Dünya şu anda 7,5 milyar insana ev sahipliği yapmaktadır. Dünyanın sosyal şeklini daha küçük bir ölçekle kavrayabilmek için dünya nüfusunu 1000 kişilik küresel bir köye indirgediğimizi hayal edelim. Bu köyde 604 kişi Asyalı olurdu. 604 Asyalı'nın 198'inin Çinli olduğunu söylemeden geçmemek lazım elbette. 145 Afrikalı, 109 Avrupalı, 86 Latin Amerikalı, 5'i Avustralyalı ve 45'i Amerika Birleşik Devletleri'nden olmak üzere 50 Kuzey Amerikalı olurdu. Bu yerleşime daha yakından bakacak olursak şaşırtıcı gerçekliklerle karşılaşırız. Köy muhteşem satılık mal ve hizmet çeşitliliğiyle zengin bir yerdir. Ancak çoğu köylü bu zenginliklerin sadece hayalini kurabilir. Çünkü çok yoksuldurlar. Köyün gelirlerinin %75'i sadece 200 kişi tarafından kazanılmaktadır. Çoğunluk için en büyük sorun yeterli besin alabilmektir. Her yıl köyün işçileri herkesi doyurmaya yetecek kadarından daha fazlasını üretmektedirler. Buna rağmen köydeki yaklaşık 150 kişi yeterince yemek bulamamakta ve her gece aç yatmaktadır. Toplam paraları köyün en zenginindeki paradan daha az olan bu 150 kişi hem temiz içme suyundan hem de güvenli bir barınaktan yoksundur. Güçsüz ve çalışamayacak durumda olanlar ölümcül hastalıklara yakalanma ve ölme tehlikesiyle karşı karşıyadırlar. Köyün birçok okulu hatta üniversitesi vardır. Yaklaşık 50 kişi üniversite mezunudur ancak yetişkinlerin 5'te birinin okuma yazması yoktur. Bizlerin de içinde bulunduğu köyün ne kadar adaletsiz ekonomik şartlara sahip olduğunu bu örnekle görmüş olduk. Bir de şu verilere bakalım. 19. yüzyılın sonlarında en zengin ülkelerin geliri en fakir ülkelerin toplam gelirinin 3 katı iken 20. yüzyılın ortalarında bu rakam 15 katına çıkmış, günümüzde ise 77 katına ulaşmıştır. Şu anda gördüğünüz harita ise 2017 yılında dünyada kişi başına düşen gelir dağılımını gösteren bir haritadır. Kişi başına düşen gelirlerin ortalaması kırmızı bölgelerde 100 bin doların üzerinde, sarı bölgelerde 25 bin dolar ila 100 bin dolar arasında, yeşil bölgelerde 5 bin dolar ila 25 bin dolar arasında, mavi bölgelerde ise 5 bin doların altındadır. En zengin olan Kuzey Amerika bölgesinin servetinin bir sonraki en zengin olan Avrupa'nın iki katı olduğu görülmektedir. Bunun en büyük nedenlerinden biri son dönemlerde zenginlik yaratmanın en temel araçlarından olan finansal sektörün merkezinin burada bulunmasıdır.
Son grafiğimiz ise sağlık konusundaki adaletsizlik hakkında olacak. Dünya Sağlık Örgütü'nün yayımladığı raporda doğum sırasında ölen annelerin bölgelere göre sayıları verilmiştir. Bu sonuçlara göre 2015 yılında dünya genelinde 300 bin kadın, başka bir ifadeyle günde 830 kadın doğum sırasında ölmüştür. Ölümlerin yaklaşık %99'u gelişmekte olan ülkelerde, bunların da %65'i Afrika kıtasında meydana gelmiştir. Buradan sonra en çok ölüm sırasıyla Güney Asya ve Orta Doğu bölgelerinde gözlemlenmiştir. Doğum sırasında meydana gelen ölümlerin en önemli nedenlerinden biri eğitimli bir sağlık personelinin doğuma yardım etmemesidir.